Logaritmalı denklemler. Logaritmalı logaritmalı denklemler. Logaritmalı denklemler. Arkadaşlar, logaritmalı denklemlerde tek bir problemimiz var. Tanım kümesi. Tanım kümesini asla ne yapmayacağız? Göz ardı etmeyeceğiz. Bulduğumuz x'leri <clears throat> mutlaka orijinal denklemde yerine koyacağız. Tanım kümesini sağlıyor mu diye kontrol edeceğiz. Tek yapacağımız iş budur. Yoksa bildiğimiz kuralları aynen hiç tereddütsüz ne yapacağız? Uygulayacağız. Logaritma dört tabanında x artı logaritma dört tabanında x artı altı eşittir iki ise x nedir diye sormuş sorumuz. Hemen işe başlıyoruz. Diyoruz ki tabanlar aynı olduğuna göre toplam durumundaki logaritmalı ifadeyi tek bir logaritma içinde x çarpı x artı altı olarak alır ve eşittir iki yaparız. E burası ne olur? X kare artı altı x, tabi dört de şunun altına gider, dördün karesi olur. X kare artı altı x eşittir on altı, eşittir on altı. Bu tarafa nasıl geçer? Eksi on altı eşittir sıfır. İkinci dereceden denklem çözmeyi zaten biliyoruz. Artı sekiz eksi iki diye düşünürsek eksi iki x artı sekiz x ortadaki ifadeyi veriyor. O zaman x artı sekiz çarpı x eksi iki eşittir sıfır. Ya burası sıfır olacak ya burası sıfır olacak. X o zaman ne olacak? Eksi sekiz veya x eşittir ne olacak? iki olacak. Eksi sekiz olabilir mi diye kontrol ediyorum. Tanım kümesinde eksi sekizi yerlerine koyuyorum. Evet, sağlamıyor. Eksi sekiz olamaz. ikiyi koyuyorum yerine götürüp ne oluyor ikiyi yerine koyduğumuz? Logaritma dört tabanında iki. Logaritma artı logaritma dört tabanında sekiz. Evet, bir problem çıkmıyor. O zaman çözüm kümem sadece neyi kapsar? ikiyi alır. Eksi sekizi alamaz. Çünkü neden? Logaritma dört tabanında eksi sekiz çıkınca her şey kayboldu. Logaritmanın içi ne olacak? Logaritma a tabanında b ise a sıfırdan büyük olacak ve bire eşit olmayacak. B ise sıfırdan kesinlikle büyük olacak. <clears throat> Evet, soruları çözmeye devam ediyoruz. Logaritma üç x eksi logaritma x artı bir eşittir logaritma x artı logaritma x eksi bir. Diyoruz ki kümesin çözüm kümesini bulunuz. Hemen işe başlıyoruz. Buradan ne çıkar? Çıkarma işlemi bölme durumuna gelir. Logaritma üç x bölü x artı bir eşittir logaritma ne olur burası toplama durumundaki bir ifade çarpım haline gelir. X çarpı x eksi bir. Peki o zaman ne olacak? üç x bölü x artı bir eşittir x çarpı x eksi bire eşittir. İkisinde onluk logaritma tabanı var. Birbirlerine ne olur? Eşit olur. Çapraz çarpımı yaparız. üç x eşittir x artı bir çarpı X eksi bir çarpı x. Sakın denklemlerde x'leri birbirini ne yapacağız? Götürmeyeceğiz. Uzun uzadıya karşıya geçireceğiz. Diyeceğiz ki x parantezinde x artı bir çarpı x eksi bir eksi üç x eşittir sıfır. X parantezini alacağım burayı. X kare eksi bir olur. X artı bir çarpı x eksi bir eksi üç eşittir sıfır. E, ne olacak? X çarpı x kare eksi dört eşittir sıfır. X parantezinde x eksi iki çarpı x artı iki eşittir sıfır. <clears throat> X ne olabilir? sıfır olabilir. X ne olabilir? iki olabilir. X ne olabilir? Eksi iki olabilir. Şimdi orijinal denkleme gidiyorsunuz arkadaşlar. sıfır koyuyorsunuz orijinal denklemde. Olmaz. Çünkü logaritma sıfır oluşur. Bu gitti. ikiyi götürüp yerine yazıyorsunuz. Burada bir problem yok. Burada bir problem yok. Burada bir problem yok. ikiyi koydum, logaritma bir, bir problem yok. Evet, iki olabilir. Eksi ikiyi götürüyorsunuz. Eksi ikiyi götürüyorsunuz. Olur mu logaritma eksi altı? Bu da problemli. O zaman çözüm kümesi bir tane kalıyor. Nedir o da? iki oluyor. Devam ediyorum. Sorumuz şu. Logaritma beş tabanında dört eksi x artı logaritma beş tabanında eksi x eşittir bir denkleminin reel sayılar çözüm kümesi <clears throat> nedir? Hemen işe başlıyorum. Logaritma beş tabanında dört eksi x çarpı eksi x eşittir bir diyorum. beş buraya geçiyor. Eksi x ile çarpınca eksi dört x artı x kare eşittir beş üzeri birden beş oluyor. İçleri çarptım, beşi karşı tarafa geçirdim. E o zaman burası ne oldu? X kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır. Bunu hemen çözüyorum. Eksi beşe artı bir, bir x eksi beş x ortadaki ifade veriyor. Düz yazıyorum. X eksi beş çarpı x artı bir eşittir sıfırdan x eşittir beş veya x eşittir ne çıkıyor? Eksi bir çıkıyor. E hemen yerlerine koyuyorum. beşi yerine koyuyorum. Burayı ne yapıyor? Negatif yapıyor. beş gitti bir kere. Eksi biri yerine koyuyorum. Negatif yapıyor mu? Hayır. Bir sorun yok. X yerine eksi bir koyunca dört eksi eksi bir, yani logaritma beş tabanında dört eksi eksi bir oluyor. Hiçbir sorun olmuyor. Bu da logaritma beş tabanında beş oluyor. E buraya eksi bir koyuyorum. X yerine eksi bir koyuyorum. Logaritma beş tabanında bir oluyor. Orada da bir problem yok. O zaman ne olabilir? Çözüm kümesi ne olabiliyor? Eksi bir olabiliyor.
Devam ediyorum. Logaritma iki tabanında x çarpı logaritma dört tabanında x çarpı logaritma sekiz tabanında x eşittir sekiz bölü altı. Arkadaşlar bunlar çarpma toplama değil. O yüzden tek bir logaritma içine ne yapılamazlar? Alınamazlar. O yüzden her zamanki gibi bu çarpım durumundaki ifadeleri nasıl yazıyorduk? Logaritma iki tabanında x. Burası ne? Logaritma ikinin karesi tabanında x çarpı logaritmanın ikinin kübü tabanında x eşittir sekiz bölü altı. Bunların hepsinin üzerlerinde bir olduğu için burada ne yapıyordum? Şöyle bir pay payda açıyordum ve diyordum ki x'lerin üzerlerinden ne geliyor? Sadece bir geliyor. Ama ikilerin üzerleri buradan bir, buradan çarpı iki, paydaya çarpı üç geliyor. Hepsi de ne hale dönüşüyor? Logaritma iki tabanında x, logaritma iki tabanında x, logaritma iki tabanında x eşittir sekiz bölü altı. Bakın şu iki, şurada bir bölü iki şekline geliyordu. Şu üç, burada bir bölü üç şekline geliyordu ya. İşte onları en başa toplamış oldum. Peki burası ne oldu? Logaritma iki tabanında x'in kübü. Burası ne oldu? bir bölü altı. Eşittir sekiz bölü altı olmadı mı? altılar birbirlerini götürdüler. Logaritma iki tabanında x'in kübü eşittir ikinin kübü olmadı mı? Küpler birbirini götürdü. Logaritma ikinin x, iki tabanında x eşittir iki oldu. E iki bunun altına geçince x eşittir ikinin karesinden x ne oldu? dört oldu. Hemen bakıyorum, kontrol ediyorum. dörtte bir problem var mı? Evet, dörtte bir problem yok. O zaman dört çözüm kümesidir diyebiliyorum. iki, pardon, dört çözüm kümesidir. Hemen yeni sorumuza geçelim. Logaritma üç tabanında x artı logaritma dokuz tabanında x artı logaritma yirmi yedi tabanında x eşittir on bir bölü iki. Yukarıdakinden farklı değil mi bu? Toplama durumunda. Şimdi bunu düzeltiyorum. Logaritma üç tabanında x eşittir logaritma üçün karesi tabanında x artı logaritma üçün kübü tabanında x eşittir on bir bölü iki oluyor. Burası logaritma üç tabanında x. Bu nedir? bir bölü iki logaritma üç tabanında x. Bu nedir? Logaritma bir bölü üç logaritma üç tabanında x eşittir on bir bölü iki oluyor. E bunların hepsinden logaritma üç tabanında x parantezine alınca burada bir kalır, değil mi? Burada ne kalır? bir bölü iki kalır. Burada ne kalır? bir bölü üç kalır. Hepsini topluyorum. Eşittir on bir bölü iki olacak. Paydası bir. Burayı altı ile, burayı üç ile, burayı da iki ile genişletiyorum. on bir bölü altı logaritma üç tabanında x eşittir on bir bölü iki oluyor. on birler birbirini götürüyor. altı ile iki sadeleşiyor. Burası üç oluyor. Çapraz çarpımdan logaritma üç tabanında x eşittir. Burası bir ya. Şu üç çapraz çarpınca yukarı geliyor. üç oluyor.
E, x de ne oluyor? üçün kübü oluyor. O da nedir? yirmi yedidir cevabı. Çözüm kümesinde bir problem yaratıyor mu diye bakıyoruz hemen. Bir problem var mı? Hayır. yirmi yediyi her yere koyabiliyorsunuz. O zaman çözüm kümesi nedir? yirmi yedidir arkadaşlar. altı üzeri iki x eksi beş çarpı altı üzeri x artı altı eşittir sıfır denkleminin denkleminin kökleri x bir ve x iki ise bu kökleri bulunuz. Kökleri bulunuz. Hemen işe başlayalım. Diyorum ki altı üzeri x'in karesi eksi beş çarpı altı üzeri x artı altı eşittir sıfır. altı üzeri x'e u dersem eğer u kare eksi beş çarpı u artı altı eşittir sıfır olacaktır. U, u eksi üç eksi iki çarpımları artı altı oluyor. Çapraz çarpıp topladığımızda eksi beş u oluyor. Yani u eksi üç çarpı u eksi iki eşittir sıfırdır. U eşittir üç ve u eşittir iki çıkar. Bu nedir? altı üzeri x eşittir üç ve altı üzeri x eşittir ikidir. E burası ne olacaktır? Bunun altına gelecektir. X eşittir logaritma altı tabanında üç olacaktır. Buradan x eşittir logaritma altı tabanında iki olacaktır. Yani benim birinci köküm nedir? Logaritma altı tabanında üçtür. İkinci köküm nedir? Logaritma altı tabanında ikidir. Logaritma x küp eksi altı bölü logaritma x eşittir üç ise çözüm kümesini bulunuz. Tabi arkadaşlar her zaman yaptığım gibi ha, burada bir problem yokmuş. Tamam. Mutlaka x'i bulduktan sonra yerine koyup deneyeceğim. Hiç unutmayın logaritmalı bir denklem varsa eğer. Burada logaritma x küp bu üç, x'in üçü. O yüzden başa ne yapabilir? Geçebilir. üç logaritma x eksi altı bölü logaritma x eşittir üçtür. Logaritma x'e ben eğer u dersem <clears throat> üç u eksi altı bölü u eşittir üç olur. Paydalar bir. Burayı u ile genişletirim. Burayı u ile genişletirim. üç u kare eksi altı eşittir üç u olmaz mı? Bunu bu tarafa geçirirsem eğer ne olur? üç u kare eksi üç u eksi altı eşittir sıfır olur. E bunu çözüyorum hemen, üç parantezine alıyorum. U kare eksi u eksi iki eşittir sıfır olur.
üçe bölerim her tarafı. U, u eksi ikiye artı bir. Artı bir u eksi iki u ortadakini verdi. U eksi iki çarpı u artı bir eşittir nedir? sıfırdır. Ya bu sıfır olacak ya bu sıfır olacak. U eşittir iki, u eşittir eksi bir olmayacak mı? Yani logaritma x bir ikiye eşit olacak veya logaritma x eşittir eksi bir eşit olacak. E bunun tabanı on, x ne olur? onun karesi olur, yüz olur buradan. X bunun tabanı on, on üzeri eksi bir ne olur? bir bölü on olur. E o zaman çözüm kümesi yüz ve bir bölü on olur mu? Bir problem yaratıyor mu bir bölü on veya yüz koysam? bir bölü on yüz koysam hiçbir sorun yok. Tanım kümesinin tanı, tanım kümesinin dışına çıkmıyor. O zaman çözüm kümesi ne oluyor? bir bölü on veya yüz oluyor. beş üzeri iki artı logaritma beş tabanında x eşittir elli ise x nedir diye sormuş. Peki bakıyorum hemen bunu nasıl parçalayacağım? beşin karesi çarpı beş üzeri logaritma beş tabanında x eşittir elli olmaz mı? E diyorum ki ben o zaman yirmi beş çarpı beş üzeri e şunlar da birbirini götürür, x olur. Çünkü tek logaritmadır bu, değil mi? Önünde falan bir şey yoktur. Rahatça bunlar sadeleşir. Burası ne olacaktır? X olmayacak mıdır? E burası x olursa burası da elli olur. X de ne olur? iki olur. X iki ise bir problem yaratıyor mu? Logaritmalı denklemde hayır. O zaman çözüm kümesi ne olacaktır? iki olacaktır arkadaşlar. Peki arkadaşlar devam edelim. üç üzeri iki x artı bir çarpı logaritma üç tabanında yirmi beş eşittir yüz yirmi beş ise x nedir diye sormuş. E ben bunu sadeleştirebilir miyim? Sadeleştiremem. Ancak tek logaritma olsaydı sadeleştirebilirim. O zaman şu iki x artı biri alıp ne yapmak lazım? Şu yirmi beşin üstüne götürmek lazım. Peki diyorum ki o zaman üç üzeri logaritma üç tabanında yirmi beş üzeri iki x artı bir yapamaz mıyım bunu? Yaparım. O zaman şunlar birbirini sadeleştirir. yirmi beş üzeri iki x artı bir eşittir yüz yirmi beş olur. beş üzeri iki parantezinde iki x artı bir olur burası. Burası da beşin kübü olur. Yani dört x artı iki eşittir üç olur. dört x eşittir bir olur. X de ne olur? bir bölü dört olur arkadaşlar. X'imiz neymiş? bir bölü dört imiş. <clears throat> Şimdi devam ediyorum. E peki x bir bölü dörtte bir problem çıkar mı? Zaten logaritmanın içinde x olmadığı için x yerine istersen negatif sıfır her şeyi ne yapabiliriz? Verebiliriz. Burada logaritma tanım kümesini ne yapmıyor? Sınırlamıyor. Peki buraya bakıyoruz. Logaritma iki tabanında x artı bir eş, eksi Logaritma dört tabanında x eşittir bir ise logaritma yedi tabanın logaritma on bir tabanında bir nedir diye sormuş. Peki önce bunu bir çözelim biz. Bakalım şuraya. Burasının da karesini alırım aynı taban olsun diye. Logaritma dört tabanında x artı birin karesi eksi logaritma dört tabanında x eşittir birmiş. Bunu tek bir logaritmaya aldığım zaman x artı birin karesi bölü x eşittir bir olur. X artı birin karesi bölü x eşittir. Şu dört şunun altına gider, dört olur. Yani x kare artı iki x artı bir eşittir dört x olmaz mı? Tabi burada yeniden hatırlatıyorum. A artı b'nin karesi eşittir a kare artı iki a b artı b kare, bunu asla <laughs> unutmayacaksınız. Hatta a eksi b'nin karesini de unutmayacaksınız. A kare eksi iki a b artı b kare değil mi? Daha diğerlerini de unutmayınız lütfen. X kare artı dört x buraya geçti. Eksi iki x oldu. Eksi dört x oldu. iki x eksi dört x eksi iki x oldu. Artı bir eşittir sıfır. Bu nedir? X eksi birin karesi eşittir sıfırdır. Yani kökümüz neymiş? birmiş. Bir, bir problem yaratıyor mu? Hayır. O zaman bu çözüm kümesidir. Çözüm kümesi eşittir birdir. Ama bunu istememiş. Yani logaritma on bir tabanında x'i sormuş. Logaritma on bir tabanında x nedir? bir yazarsanız x yerine logaritma on bir tabanında bir eşittir sıfır olacaktır. Çözümü yazmışız zaten sorunun başında. Şimdi üslü çoklukları bir hatırlayalım arkadaşlar. Yani ikinin <clears throat> karesi mi büyük, ikinin kübü mü büyük, ikinin dördüncü kuvveti mi büyük? Yani iki üzeri x, iki üzeri y, iki üzeri z desek. iki üzeri z daha büyük olsa, iki üzeri y ondan iki üzeri x'ten daha büyük olsa. Mesela şöyle baktığınız zaman iki üzeri dört daha büyük, iki üzeri üç daha ondan küçük, iki üzeri iki daha küçük. Yani üst büyüdükçe, ikinin üssü büyüdükçe sayımız da ne yapmış? Büyümüş. Yani şöyle baktığınız zaman iki üzeri z, iki üzeri y, iki üzeri x diye baktığınız zaman z daha büyüktür y'den, o da büyüktür x'ten. Şimdi burada şöyle baktığınızda bir bölü ikinin karesi mi büyük, bir bölü ikinin kübü mü büyük, bir bölü ikinin dördüncü kuvveti mi büyük diye baktığınız zaman bu bir bölü dörttür, bu bir bölü sekizdir, bu bir bölü on altıdır. Kim daha büyüktür? bir bölü dört tabii ki daha büyüktür. Yani bir bölü ikinin x'inci kuvveti, bir bölü ikinin y'inci kuvveti, bir bölü ikinin z'inci kuvvetine baktığınız x, y, z dediğimde tam ters çalışıyor. X küçüktür, y küçüktür, z diye çalışıyor. Görebildiniz mi? Yani o zaman bu sayı ile iki ile bir bölü iki arasındaki farklılık nereden kaynaklanmalıdır? Sayının sıfır ile bir arasında olması ve sayının birden büyük olması gibi bir kavramdan kaynaklanıyordur. Eğer benim sayım sıfır ile bir arasındaysa A, A kare, A küp, A dört ters çalışacaktır.
Eğer sayım a birden büyükse a, a kare, a küp, a dört tam doğru çalışacaktır. Doğru oranla çalışacaktır. O zaman logaritmalı eşitsizliklerde de logaritma a tabanında x bir büyüktür logaritma a tabanında x iki derse ve a sıfır ile bir arasında ise o zaman bu ne olur? x bir mi büyüktür, x iki mi büyüktür? x bir daha küçüktür x ikiden. Ama eğer logaritma a tabanında x bir büyüktür logaritma a tabanında x iki ve a birden büyük ise o zaman ne olur? X bir daha büyüktür x ikiden. Demek ki biz logaritmalı eşitsizlikleri incelerken, logaritmalı eşitsizlikleri incelerken bu kuralı asla ne yapmayacağız? Gözden kaçırmayacağız, tablo yaparken de dahil olmak üzere. Hemen sorulara geçiyoruz. Logaritma üç tabanında iki x eksi beş küçüktür birden. O zaman ben direkt olarak logaritma üç tabanında iki x eksi beşin küçüktür logaritma üç tabanında üçten diye yazabilirim. Ya da istersem üçü buraya, ama böyle yapıyorsanız bu üçün sıfır ile bir arasında olup olmadığına dikkat edeceksiniz. Bunu yaptığım zaman iki x eksi beş <clears throat> küçüktür üç yazarım. Neden? üç birden büyük. O yüzden işaret değiştirmeme gerek yoktur. E, bu birinci dereceden bir eşitsizliği çözmek benim için çok kolay. Tablo yapmama gerek yok. X küçüktür dörtten. Yeterli mi? Hayır. Neden? Biz sad- sadece neyi düşündük? De, eşitsizliği çözmeyi düşündük. Oysa ki bunun yanında neyi de değerlendirmemiz lazımdı? Tanım kümesi. Tanım kümesi için de ayrı bir şey yapacağız. Ayrı bir eşitsizlik çözeceğiz. iki x eksi beş ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. iki x büyüktür beşten, x de büyüktür beş bölü ikiden. O zaman bir sayı doğrusu çizeceğiz. X'imiz dörtten küçükmüş. X'imiz iki bölü beşten büyükmüş. E, x'inin kesişimi ne olacaktır? X'imiz <coughs> pardon iki bölü beş demişim. beş bölü ikiden. X'imiz kimle kim arasında olacaktır? beş bölü iki ile dört arasında. Yani çözüm kümesi o zaman ne olacak? beş bölü iki hariç, dört de hariç çözüm kümesi budur. Demek ki eşitsizlik çözeceksek logaritmada önce normal eşitsizliği çözeceğiz. Eşitsizliği çözeceğiz. Yanında da neyi çözeceğiz? Tanım kümesini. İkisini birleştireceğiz.
Daha doğrusu kesiştireceğiz ikisini ve bizim esas çözümümüzü ne yapacağız? Bulacağız. Sakın unutmayın, tanım kümesi bizim için çok önemli. Tanım kümesi. Yeni sorumuza bakalım hemen. Diyorum ki logaritma bir bölü beş tabanında logaritma iki tabanında x eksi üç küçük eşittir sıfır. Hadi bunu şöyle yapalım. bir bölü beşi karşıya atarak yapalım. Karşıya attım bir bölü beşi ama unutma bu birden küçük olduğu için sıfır ile bir arasında olduğu için logaritma iki tabanında x eksi üç. Buna bak, işaret ne oldu? Ters çevrildi. Peki bir bölü beşin sıfırıncı kuvveti oldu. O da bir olacak tabi. Logaritma iki tabanında x eksi üç büyüktür bir oldu. iki bunun altına geçti. X eksi üç büyük eşittir iki oldu. X büyük eşittir ne oldu? beş oldu. Bununla birlikte ne yapmamız lazım? Tanım kümesini incelememiz lazım. Tanım kümesine x eksi üç sıfırdan büyük olacak. X ne olacak? üçten büyük olmayacak mı? E bakıyorum. X üçten büyük. X beş dahil. üç hariçti. Büyük. X'ini kesiştirdim. Kesişime bakıyorum. beş dahil artı sonsuza kadar. Bu nedir benim aradığım çözüm kümesidir. <clears throat> Yeni sorumuzu yazıyoruz hemen. Logaritma üç tabanında x eksi iki bölü x artı üç küçüktür sıfırdan. Hemen çözmeye başlıyoruz. İki kalemde çözeceğiz yine. Hemen bu üçü gönderiyorum. Birden büyük olduğu için herhangi bir değişiklik yaratır mı? Hayır. X eksi iki bölü x artı üç küçüktür üç üzeri sıfır yani bir. E, payda eşitlenir. Hiçbir zaman çapraz çarpım yapılmaz eşitsizlikte, aman unutmayın. Payda eşitliyorum. X artı üç küçüktür bir bölü bir'di. X artı üç ile genişlettim. X eksi iki bölü x artı üç küçüktür x artı üç bölü x artı üç. Bu tarafa geçirdim. X eksi iki eksi x eksi üç bölü x artı üç küçüktür sıfır. Ne oldu? Eksi beş bölü x artı üç küçüktür sıfır oldu. Şimdi tanım kümesini inceleyeceğim. Tanım kümesi için x eksi iki bölü x artı üç ne olmak zorundadır? Sıfırdan büyük olmak zorundadır. E hemen tablo çizmeye başlayacağım. Çünkü burada gördüğünüz üzere iki tane x var, iki kök var. Peki azıcık yukarı çıkalım.
Ya da eşitsizlikleri yazayım ben. Eksi beş bölü x artı üç küçüktür sıfır olacak. X eksi iki bölü x artı üç büyüktür sıfır olacak. Şimdi bunu çözelim. Bunun kökü nedir? Bir tanedir ve eksi üçtür. Bunların kökleri nedir? iki ve eksi üçtür. Tablo yapmaya başlıyorum. Bu x'i ifade eder. Bu eksi beş bölü x artı üçü ifade eden satır olsun. Bu da x eksi iki bölü x artı üçü ifade eden satır olsun. Kökleri yazalım. Eksi üç kökümüz, iki kökümüz. Eksi üç ve iki bunun kökleri, oralara bir sıfır koyuyorum. Eksi beş bölü x artı üçün kökü de <clears throat> eksi üç. Ne ile başlayacağım? Şimdi bakıyorum eksi beş bölü x artı üç eksi ile başlayacağım. Yukarının işareti eksi, aşağınınki artı, bölünce eksi çıkacak. Eksi, eksi, artı. Tabii eksi üçe ne yapıyorum? Çift çizgi çiziyorum ki ne olsun, orayı alamam hiçbir zaman, değil mi? Sıfıra zaten eşitlik yok ama yine de tedbir olsun diye yaptım. X eksi iki bölü x artı üçe bakıyorum. Neyle başlayacağım? Artı ile başlayacağım. Eksi artı. Benim aradığım bölge eksi beş bölü x artı üçün üç için sıfırdan küçük olan bölge. Öbürüne bakıyorum. X eksi iki bölü x artı üç sıfırdan büyük olduğu yerleri arıyorum. İkisinin kesişimi neymiş? ikiden büyük olan yerler. Yani çözüm kümemiz nedir arkadaşlar? iki hariç artı sonsuza kadar olan bölgeymiş. <clears throat> Yeni sorumuza bakıyorum hemen. <clears throat> Logaritma bir bölü üç x eksi iki küçük eşittir eksi iki. Hemen çözmeye başlıyorum. Tabi tanım kümesini unutmuyorsunuz. Ayrıca onu x eksi iki büyüktür sıfır diyorsunuz. Buradan bir bölü üçü karşıya geçirdiğim zaman x eksi iki işaret ne olacak? Ters çevrilecek. bir bölü üç üzeri eksi iki. X eksi iki büyük eşittir. Eksiden dolayı yukarıya döndü. üçün karesi oldu. X eksi iki büyük eşittir dokuz oldu. X büyük eşittir on bir oldu. Buraya bakıyorum. X de büyüktür iki oldu. Sayı doğrusu çiziyorum. X on birden büyük. X ikiden on bir dahil ama iki hariç büyük. İkisinin kesişim noktası hangi bölgeye? on birden büyük bölge. on bir dahil mi? Evet, on bir dahil. Artı sonsuza kadar olan bölge. <clears throat> Şimdi yeni bir soru yazıyorum.
Fx fonksiyonu eşittir kök içinde bir eksi logaritma iki tabanında x artı üç fonksiyonunun tanım kümesini bulunuz demiş. Kök içinde kökün derecesi ne? Çift. O zaman kökün içi ne olmak zorundadır? Sıfırdan büyük olmak zorundadır veya eşit olabilir de. E bir eksi logaritma iki tabanında x artı üç büyük eşittir sıfır. Ama logaritmalı bir denk şey eşitsizlik var. Tanım kümesini unutmayacağız. X artı üç büyüktür sıfır. Bu da bir yerde duracak. X büyüktür. Eksi üçten bir logaritma iki tabanında x artı üç iki buraya geçer. Eşitsizlik yön değiştirme? Hayır, çünkü birden büyüktür. iki x artı üç olur. üç bu tarafa geçer. Birinci dereceden olduğu için bunu böyle çözelim. X ne olur? Eksi birden küçüktür. Sayı doğrusu çiziyorum. X'imiz eksi birden küçük. Eksi bir dahil. X'imiz eksi üçten büyük ama eksi üç dahil değil. O zaman çözüm kümemiz ne olacaktır? Eksi üç, eksi bir, eksi bir dahil, eksi üç hariç. Çözüm kümemiz budur. Arkadaşlar, logaritmayla ilgili çözeceğim sorular bunlardı. İyi günler.